Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Ligi'nde Southampton ile Everton karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Southampton ile başlayalım. Oynadığı dokuz lig maçından sekiz yenilgi, bir beraberlikle ayrılan Southampton son maçına Stoke City Kupa'da üç iki yenerek üst tura yükselmişti. Everton ise dokuz maçtan dokuz puan elde etti. Düşme potasının iki sıra üzerinde olan Everton deplasmanda kazanmak istiyor. Southampton da ligin dibine demir atmış durumda ve iç sahada kazanma peşinde. İki takım için de zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Karşılıklı goller olmasını bekliyorum. K G var bir nokta kırk yedi on sekiz sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.